Değerli belediye başkanım, belediye başkan adaylarımız, çok kıymetli muhtarlarım, Burdur'un çok kıymetli vatansever, kalbinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan güzel insanları, hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kardeşim Ali Orkun Ercengiz'in bir geleneksel iftar davetinde sizlerle birlikteyiz. Tabii ele mikrofonu alınca burada siyaset yapacak halimiz yok. Hangi siyasi görüşten olursa olsun bütün vatandaşlarımızın belediye başkanıdır Ali Orkun Ercengiz ve tüm vatandaşlarımıza eşit hizmet yapmakla yükümlüdür. Ben hepinizin öncelikle Ramazanınızı kutluyorum. Tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin. Sağlık içinde, afiyet içinde, mutluluk içinde bayrama erişmenizi ve bayramı bayram gibi geçirmenizi ümit ediyorum. Sözü almışken burada herhalde her birimizin üzerinde mütabakat sağlayacağı bir şeyi talep etmek gerekiyor. O da akan gözyaşının ve kanın durmasıdır. Filistin'de aylardır Hamas'ın yapmış olduğu bir saldırıdan sonra İsrail devletinin orantısız bir şekilde hasta gözetmeden, hastane gözetmeden, çocuk gözetmeden, kadın gözetmeden yaptığı saldırılarla otuz iki binin üzerinde Filistinli hayatını kaybetti. Bunların çok önemli bir kısmının kadınlar ve çocuklar olduğunu biliyoruz. Mübarek Ramazan ayında çatışmaların durmasını, İsrail'in saldırılarının durmasını ümit ediyoruz, ancak olmadı. Dünyadaki yüz kırk ülkedeki sol, sosyal demokrat, sosyalist partilerin liderlerine mektup yazarak bir ateşkesin sağlanması için çaba içinde olmamızı ifade etmiştim. Buradan, Burdur'dan bir kez daha Filistin'deki zulmün, Filistin'deki saldırıların, savaşın, İsrail'in yapmış olduğu devlet terörünün sona ermesi çağrısında bulunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak Üçüncü Genel Başkanımız Kıbrıs Fatihi Karaoğlan Bülent Ecevit'in Yaser Arafat'la vaktinde kurduğu ilişkiyi sahiplendiğimizi ifade etmek isterim. Hem Bülent Ecevit'e hem Yaser Arafat'a Allah'tan rahmet dileriz. Onların birbiriyle olan dayanışması ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Filistin'e desteği bugün de aynı şekilde sürmektedir. Ben bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bir bağımsız Filistin devletinin kurulması, tanınması ve bütün dünyanın bu barış formülüne destek vermesini bir kez daha talep ediyorum. Akan kanın durmasını Filistin başta bütün İslam coğrafyasına ve güzel memleketimize barışın hakim olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. İki şeyin rengi olmaz. Annenin gözünün yaşı rengi yoktur. Bunun milleti yoktur, ulusu yoktur, mezhebi yoktur. Bir de emekçinin alnının terinin rengi yoktur. Bu yüzden annelerin ağlamadığı, bütün çalışanların emeğinin karşılığını aldığı ve dahi çok zor günler geçiren emeklilerimizin on bin lira gibi bir en düşük emekli maaşıyla güç günler getiren emeklilerimizin sesinin duyulduğu, yoksulların karnının doyurulduğu, devletin sosyal devlet olma ilkesiyle ihtiyaç sahiplerine sahip çıktığı, yerel yönetimlerin üzerine düşen görevleri harfiyen yerine getirdikleri ve bu ülkede vatandaşların barış içinde, huzur içinde, karınları tok, sırtları pek, evleri sıcak, evlatlarının geleceklerinden endişe değil, geleceklerine güven duydukları bir Türkiye'de hep beraber yaşamayı arzu ediyoruz. Ben tutulan oruçların bir kez daha Allah katında kabul olmasını, yapılan ibadetlerin kabul olmasını, Ramazan'ın sadece aç kalmak, su içmek demek değil, aksine bu hislerle, güzel bir dille, iyi dileklerle yardımlaşarak ve birbirimize sahip çıkılarak geçirildiğinde gerçek anlamda Ramazan'ın yaşanmış olacağını bir kez daha hatırlatıyorum. Her birinizi ayrı ayrı selamlıyorum. Ailelerinize, sevdiklerinize selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun.